Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okuldan kaçma oyunu oynuyoruz. <clears throat> Şuradan gidelim vallahi, oturak dersi dinleyek. Öğretmenim. Ne oldu?
Bilal Nadir, buradan çabuk kaç, çabuk.
Lan niye oğlum?
Bir tane öğretmen var, var. Delirdi, delirdi, kafası yarıldı. Çok delirdi.
Nasıl yani?
Delirdi oğlum, git işte.
Ya. <clears throat>
Ya bak git. Seni de dövecek.
Tamam tamam. Abi sen sen ne yapıyorsun? Laneti e, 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 bir tane öğretmen çok çaldı. Okula e, parkur yaptı. Bu parkurlardan geç yoksa e, öleceksin. E, ben kendi canımı kurtaracağım. Siz merak etmeyin. Sizi de götürürüm. Tamam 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 ama götüremeyebilirsin. Götürürüm götürürüm ama götüremeyebilirim. Neyse kapıdan geç. Tamam. Oğlum of. Bu ne be? La koymuş. Ama bunlar benim için çok kolaydır. Çok büyük, çok büyük her şey koymuş yani. Aha, of of bunu da koymuş. Ama yetti ha. Of. Aa, silgi, kağıt, kalem burada. Nereden bir geçelim? Allah Allah. Of. Dostum burada ne yapıyorsun? Bilal Nadir. E, e, bir şey diyeceğim. Buradan çabuk kaç. E, e, çabuk çabuk çabuk. Bu kapıdan gir. Tamam. <clears throat> Ama girmeden önce like atsınlar, abone olsunlar, bildirimleri açsınlar. Bak burada sana çok önemli bir şey göstereceğim. Ne? Onu <clears throat> Onu mu göstereceksin? <clears throat> Evet evet. Bak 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 burada çok korkunç şeyler var. Ee, buraya geçeceğim değil mi? Tamam tamam. Hadi git. Ama ilk önce like atın. Abone olun arkadaşlar. Bakın e, bu okullar geçiyor. Evet arkadaşlar, bu okula öğrenmeni için e, öldürüm yenmemiz için like atın. Abone olun, bildirimler için bizi güçlen. Neyse ben arkandan geleceğim. Tamam tamam. Arkadaşlar ya, buraya ne olmuş oğlum böyle? Vallahi arkadaşlar her şeyi yıkmış, bitmiş, okul bitmiş yani.
Öyle bir öyle böyle de Allah. Böyle böyle. <clears throat> Eee sen nereye geldin? Bilal ışınlanma makinesi aldım oradan. Or, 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 oradan mı? Ya oğlum biraz dikkatli ol. Tamam tamam tamam. <clears throat> Dur ya. Neyse gene söylerim ona. Dur ışınlanma bana da versin ya. Oh, buradan. Of, burası çok korkutucu cidden ya. Havalandırma. Buradan. Oğlum bana da ışınlanma versene lan. Ya Bilal hadi veremem. Bir tane orada vardı, ben kendime aldım. Ya bari beraber ışınlanak ya. Vallahi şuradan şöyle şuradan şöyle vallahi yorulacağım ha. Ya oğlum ya hadi. Bak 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 buradan geçmelisin. Bak kamerayı görüyor musun? Evet orada biz varız. Ne var? Evet. Gördün mü? Şimdi biz buradan e, sen e, sakın oraya düşme. Tamam tamam. Oğlum ya ışınlanma da vermiyorlar. Ya Bilal Nadir. O arkadaş tamam ya. Sen de abarttın iyice. Öğretmen çıldırmış valla. Çok değişik olaylar oluyor be. Valla ders işleyek, ders yapak dedik. Bir, bir milisaniye torun bir de başımıza çıldırttık ya. Öğretmenlermiş acaba orada öğretmenler. İnşallah bizi kandırmıyordur o adam ya. İnşallah kandırmamıştır. Aa. Of, şöyle. Of, öf, çok sıkıntı bu da burası. Arkadaşlar. Ana. Ha, orada var. Bilal hadi çabuk gel. O boyalar aslında lav. Saçmalama oğlum. Evet evet. Biz biz o boyalara sıkıntı tamam. Şimdi burada e, o, o su o su da lav. Kardeşim her şey lav mı yani? Evet her şeyi lav yaptı. Hmm. John. Ben buradan bir tane içecek alacağım. Ya kardeşim bana da versene ya. Ne kötü bir adamsın.
Tamam tamam anladık. Anladık işte ya. Peki doğru olan bu doğru. <clears throat> E, kapı açılmıyor. Bilen nedir? Ee, kapıyı unuttu. Kapı mı? Buradan gideceğiz. Ya oğlum söylesene ya. Bu kapıdan gideceğimizi söylesene. Ya söylerim ya. Söyleyecektim. Sen dinlemedin. Of tamam. Vallahi yemin ediyorum. Ana. Bir dakika lan. Da su. Uuu, du, du, du. Aha. Na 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 na. Ee, buradan değişik olaylar oluyor arkadaşlar. Aa, çok kolay. Gidiyorum. İzmir'in dağlarına çiçekler açar. Ha? Burası da neresi? Bir daha seçtiyemedik ya. Yok şu e, Misani Toron, yok şu korkunç öğretmen, yok şu e, k, e, şak, e, bizi e, tamam Nick ve tane var ya, o öğretmen. Bunlar öğretmen ya. Oo, buymuş. İkisi, oo, ne oluyor lan? Bilenler beni dinlemezsen böyle olur işte. Adamı çıldırtma, gel lan buraya. Ne geldim oğlum, sen niye gelmiyorsun? Bilenmedim. Çok korkunç şeyler oldu. Ben ikide bir de yapışıyorum ya. Çünkü orası yapışkan sürüyor. Tamam. Dikkatli ışından. Işınlamıyorum. Yapışa yapışa geleceğim Bilen hadi. Tamam, yapışa yapışa gel. Hop. Gitti gitti. Nereye giderse gitsin. Anam anam şana, anam anam şana. Orada. Bilen hadi aşağı düş. Ölüyorum. Lan lan aa, aa, bıçak. Aa, aa. Bıçaklamasın olmaz mı yani gıcık? Bilen hadi kime gıcık dedi? Pardon pardon. Ee, şey e, beni bıçaklayan kişiye dedim de. E, e, ve ben şuradan giderim. Gidemiyorum. Ya görünmez duvar koymuş. Bilen Nadir öleceksin öleceksin. Sana bir can daha veriyorum. İki, on, on can veriyorum. Lan be on can daha ver. On can. Her her ölüşünde on can. Sınırsız sınırsız yaptım. Oğlum konuşa konuşa gidiyoruz lan.
Ya abi donuyor ya. Abi donuyor ya. Donma. Don don don. Hmm, onun. Ya! Arkadaşlar videoyu durdurayım. Sonunda geçebildim. No. Uf, uf, uf. Ya oğlum ya bak gene bir şeyler oluyor. Ah! Uf, uf, uf. Burası, burası biraz daha zor olacak. Ah! Uh, tamam. Burası zor olacak kesin. Aa! Ah, tuttum, tuttum, tuttum valla, tuttum. Haydi oğlum. Aa, nasıl atlayacağım? Nasıl oraya tutturup? Tutturamadım lan. Boşuna mı geldim yani? He. Arkadaşlar bundan sonrası la yani. Adam biri yapmış vallahi. Bize yazık olsun diye. Aa, bir şey olmuyormuş. Boşuna bağırdım lan. Hiçbir şey olmuyormuş ya. Ben boşuna bağırıyormuşum. Hadi oğlum ama bundan sonrası lav. Lan lav yürü. Şaka şaka. Nasıl korkuttum. Alex. Roblox'ta Alex böyle olmaz. Alex bir kere kızdır.
Abi ben içeri gidiyorum.
<gasps> Bak bu sefer bilemedim. Bak bu sefer bilemedim. Bak bu sefer bilemedim. Bu sefer bilemedim arkadaşlar. Tamam ben kızım. Bak bunu bileceğim. Arkadaşlar vallahi kız. Ana Allah rahmet eylesin ben gider. Oyun kasıyor lan. Lan. Oh. İkide bir de donuyor. Acaba bizim adam korkuyor mu? Arkadaşlar. Ya oğlum ya. Bir yerde bitir, bitireceğim vallahi. Arkadaşlar. Çok korkunç olaylar oluyor. Burada çok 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 değişik olaylar oluyor. Arkadaşlar bunu da geçelim vallahi videoyu bitireceğim ya. on bir dakika olmuş vallahi. Arkadaşlar ee, bu arada arkadaşlar yakın zamanlarda bilgisayardan çekeceğim. Haberiniz olsun. Söyleyeyim size. Abi lan iki tane var. Korkutuyorsunuz beni. Bir dakika ya. Ne, tam tam şunu da geçeyim. Vallahi acıdım size. Arkadaşlar e, her neyse arkadaşlar bunları da geçmeye sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.